Poşet gibi bir şey var herhalde.
Ayaklarımız, eklemlerimiz dayak yemiş gibi ağrıyor. Kırıklık oluyor, halsizlik oluyor, öksürük oluyor, hapşırma oluyor, kusma oluyor. Gözlerimiz bile kan çanağı gibi oluyor. Boğazımızda böyle bir yanma oluyor. Ve bu şeyin lejyonelloz dediğimiz tedavisi, antibiyotik tedavisi olan turizm hastalığı olarak da düşündüğümüz klimalarla, soğuk ve sıcak suları olan duşlarla geçen bir hastalık. E bu mevsimdeki ne olabilir? Çünkü klima sıcak sıcak olarak da evde gelebiliyor. Onun için klimaları mutlaka temizlemeyi düşünüyoruz. Akciğeri dinliyoruz. Eğer akciğerde bir ses varsa lejyoner pnömonisi diyoruz. Onu mutlaka antibiyotikle bir hekimin tedavi etmesi lazım. Öldürücü seyrediyor. Pontiac ateşi de Amerika'daki Pontiac arabalarının fabri-, şey, kasabasında çıkmış. O da üç dört gün, beş gün kadarıyla işte biraz vitamin alıyoruz, istirahat ediyoruz, işte çay içiyoruz, ıhlamur içiyoruz. Mümkün olduğu kadar ağır şeyler yemiyoruz, su, su içiyoruz ve bu şekilde de onları geçiriyoruz. Yani hiçbir ilaç almadan geçiriyoruz onları çünkü onun anti şeye gerek yok. Viral enfeksiyonların hiçbirisine ilaçla tedavisine gerek yok. Ha, o ne oluyor? Vücut direnci düştüğü zaman başka bir mikrop yerleşiyor. Hekim tanısını koyuyor. Ona göre biz hiç kimsenin önerdiği ben grip oldum, al sen de bunu kullan dedi ilacı kullanmıyoruz. Tabii tansiyonu da ölçmek lazım. Eklemlerde başka bir şey var mı yok mu diye araştırmak lazım. Şimdi şöyle bir şey, burada lejyonellozu söz etmemin sebebi yaz yeni bitti ve biz hepimiz tatile gidiyoruz. Şimdi tekrar gideceğiz bir yerlere. E, güneye gideceğiz, sıcak yerlere gideceğiz. Oralarda kış yok ki. Orada işte havuzlara gireceğiz, denize gireceğiz. Kaldığımız otellerde hav-, sıcak olacak. Hemen açacağız klimayı. O klimaların mutlaka temizlenmesi lazım. Muhakkak kontrollerden geçmesi lazım. Oradaki su depolarını da mutlaka temizlemesi lazım. Çünkü orada biz depolardan bardağımızı koyuyoruz. Orada plastik bardaklar, suyu içiyoruz. Soğuğunu da alıyoruz, sıcağı da. E, duşlara giriyoruz çıktıktan sonra. E, o gittiğimiz otelde de duşa giriyoruz. Onun sıcak suyu var, soğuk suyu var. Onların mutlaka depolarının falan temizlenmesi lazım. Her yıl. Bu konuda zaten Sağlık Bakanlığı gereken önlemi alıyor. Ve turizm bölgelerine zaten belirli ellerinde küçük lejyonellozla ilgili kitapçıklar var. Bakanlık çıkardı, onları gönderiyor. Orada kurslar yapılıyor. Ve oradaki insanlara, çalışanlara, oranın yöneticilerine böyle bir hastalık söyleniyor oluyor. Türkiye'nin dışından gelenler de oraya gelebilir, alabilirler. Yani lejyonelloz erken tanısı konulduğu zaman antibiyotikle tedavi eden, hiçbir zaman ölümcül olmayan bir hastalık. Turizm hastalığı, klimalar, duşlar, işte su depolarından geçiyor. Ve bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı yönetmelik var.
Ve bildirimi zorunlu hastalıklar içine girdi Türkiye'nin içinde. Bununla ilgili gereken her türlü önlem için bütün turizm sektöründe bu konuda bilgi var. O bakımda ben biraz daha rahatım. Ama yani şöyle bir şey, fark etmeden aman ben grip oldum derken gittiğimiz bir yerde bir tatil köyünde olabilir ya Türkiye'nin dışında bir yere gitmiş olabiliriz. Oradan bu mikrobu alırız. Onda soruyoruz. Diyoruz ki sen dışarı çıkmış mıydın, gittin mi? Şunu yaptın mı, şunu yaptın mı? Aradaki fark, yani influenza arasındaki farkın tanısını koyuyoruz. Yani lejyonellozla ilgili bakanlığın çok ciddi şeyleri var. Yani önlemi var. Küçük küçük kitaplar var. O kitapçıklarda turizm bölgelerinde dağıtılıyor ve herkes o konuda bilgili.